Merhaba dostlar, ben Sinan Soylu. Adobe Premiere Pro 2023 çıktı. Bazı iyi özellikler eklenmiş, bazı makyajlar yapılmış, performansı biraz daha artmış, daha iyi bir program olmuş fakat değişen bazı önemli özellikleri var. Örneğin export sistemi değişmiş, yani render alma sistemi değişmiş. Ana sistemler, temeller aynı kalmış ama gereksiz bazı özellikler çıkarılmış. Yani Adobe Premiere Pro'da render alma sistemi ve şekli değiştiği için, o alan değiştiği için size bunu anlatmak gerekiyordu. Onun için bu dersi çekmek gerekiyordu. Fakat burada önemli bir detay var. Render almak demek en kaliteli render'ı en düşük boyutta almak demektir. Yani istesek bir dakikalık bir render'ı 10 GB da yapabiliriz. Ama burada o göz o farkı hissetmeyecekse eğer, neden ben bu kadar boyutu yükselteyim ki? Onun için bu derste siz şunu öğreneceksiniz. Yeni Adobe Premiere Pro 2023'te en iyi render, en kaliteli render, en düşük boyutlarda nasıl alınabilir bunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Dostlarım, diyelim ki biz editleme işlemimizi tamamladık, tamam mı? Bitti. İşte bakalım, tıklayalım. İşte böyle bir şey yaptık. Kuş sesleri, böcek sesleri, burada geçiş oldu. Bu geçiş tabii, şunu birazcık boyutunu düşürelim falan. Bu tamamen bir örnek. Şöyle biraz kaliteyi düşürelim. Geçişler yaptık, bir şeyler yaptık. Editimizi şöyle tamamladık falan filan, bitti. Editimiz tamamlandı. Şöyle bunu neyse böyle kalsın. Editimizi tamamladık. Bunu render alacağız. Nasıl render alacağız? Öncelikle ne yapıyorduk? En başa çekip şuna bir I harfine basarak renderımızın ilk noktası, yani videomuzun ilk noktası burası diyoruz. Sonra da bu en sona geliyoruz. Şu sol tarafı shift tuşuyla bir de yakalayarak en son almak istediğimiz noktayı, render almak istediğimiz noktayı yakalayarak shift tuşuna basarsak da böyle tık diye kilitlenir biliyorsunuz. O tuşuna basarak şimdi de bu ortadaki alanı render almak istediğimizi söylüyoruz. Yani diyoruz ki bu ortadaki alanı render alacağım. Bunu yapmamızın sebebi şu. Şimdi şurada bazen küçük kalıntılar oluyor falan arkadaşlar. Bazen geçişleri burada unutuyoruz. Bir müzik, bir parça unutuyoruz. Gelip de yanlışlıkla burada daha fazla uzun render almasın diye bunu yapıyoruz. Şimdi bu tamamlandıktan sonra render sistemine geçeceğiz. Şöyle bir şey var. Yeni Premiere Pro'da şurada direkt tek tıkla tıkladığınızda export'a şuradan geçiyor. Yani render sistemi artık burada oldu. Eskiden sağ taraftaydı. Bakın şimdi burada başlık başlık, video böyle olsun, audio böyle olsun, bunları ayarlayabiliyoruz. Ya da burada edit bölümündeyken tekrar şuradan tıklayarak geçiyoruz. File bölümünden Export Media diyoruz. Aynı bölüme buradan da gelmiş oluyoruz. Ya da kısa yolu Ctrl M, Mac kullananlar için de Command M. Tıkladıktan sonra bu bölüme geçiyoruz. En başta şu bölüme videomuzun adını yazıyoruz. Örneğin tatil videosu diyoruz.
Dedik buraya işte bunu yazdık. Location bölümü nereye bunu kaydedeceğini soruyor. Ben K istersen bunun içine şöyle başka bir klasör de göstererek yapabilirim. Direkt K sürücüsüne kaydet diyorum. Kaydet diyorum. Şurada K sürücüsünü yol olarak gösteriyorum. Masa üstünde gösterebilirim. Masa üstüne tıklarım, kaydet derim. Masa üstünü gösterir. Bu hiç fark etmez. Custom bölümüne geldiğimiz zaman değerli dostlar, burada neye göre seçeceğinizi ayarlıyorsunuz. Örneğin yüksek kalite 1080p HD mi olsun, 4K mı olsun falan. YouTube 1080p Full HD. Genelde böyle yüklüyoruz yani videolarımızı 4K çekmemişseniz eğer. Buna tıklayarak böyle yapabilirsiniz. Buna tıkladıktan sonra, bu ayarı yaptıktan sonra şimdi bütün bu ayarlamaları size göstereceğim. En değerli, en önemlileri size göstereceğim ama şunu söyleyeyim. Diyelim ki ayarlamalarımızın hepsini tamamladık, bitirdik. Presets bölümünün yan tarafında 3 nokta var. Buraya gelip de more veya ayarladıktan sonra mesela bir şeyleri ayarladık, değiştirdik ya. Bak işte atıyorum bir şeyi tıkladım, bir değişiklik yaptım. Bak burada save preset çıkar. Tamam. Yani kendi şablonunu kaydedebilirsin. Full HD olarak yayınlayacağım videolarda bu ayarla bir daha oynamayayım. Bütün ayarları yaptım. Tek tıkla ayarlayayım. Zaman kazanmak istiyorum diyorsan buraya kaydedersin. Dersin ki YouTube HD videolarım benim ayarlar falan dersen. Hani gerek yok da olabilir benim ayarlar. Ama HD veya bak buraya 4K da diyebilirsin. Ama şunu unutma, her video aynı özellikte değildir. 4K çekeceklerin için ayrı preset, HD çekeceklerin için ayrı preset yap ki daha sonra tek tıkla buradan ulaşabilesin. Neyse bunu geçelim. Burası preset yani hazır şablonların olduğu bölümmüş. Biz diyelim burada YouTube için 1080p Full HD bir video çekeceğiz. Buradaki format bölümüne geliyoruz. Bakın presets'i bitirdik. Format bölümüne geliyoruz. Burada arkadaşlar birçok format var. Elbette hepinizin duymuş olduğu H.264, H.264 formatını kullanıyoruz. Bunun sebebi ne? En düşük boyuttaki ama en kaliteli videoyu hedefliyoruz ya. Onun için H.264'ü seçiyoruz. Denemesi bedava. İsterseniz başka bölümlerde buradan seçebilirsiniz. Bakın bakalım onların boyutları kaç GB'a kadar çıkabiliyor. Örneğin bakın bizim burada H.264'ü seçtiğimizde 173 MB'lık bir dosya olarak alıyor. Atıyorum burada AVI seçelim. Bak AVI seçelim. Unknown bilinmiyor ama bak ben size söyleyeyim, bu da en az 2 GB çıkar. Ama buna gerek var mı? Yok. O zaman tekrar ne yapıyoruz? H.264'ü seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra değerli dostlar devam ediyoruz. Burada şuna dikkat edin. Format bölümünde örneğin bak başka şeyler de var. Sadece tabii burada video ile ilgili şeyler yok. Bu videomuzun görüntülerini JPEG olarak almak istiyorsak, fotoğraf gibi almak istiyorsak JPEG seçiyoruz. Ne diyelim, GIF olsun istiyorsanız bunu seçiyorsunuz ya da bu dosyanın müziklerini beğenmiş olabilirsiniz. MP3'e çevirmek istiyorsanız MP3 diyorsunuz. Sadece müziği ortaya çıkarır. MP3 dosyası olarak size sunar ve burada sadece size video bölümü ortadan kalkacağı için tıklayıp export dediğinizde MP3 olarak alırsınız. Tekrar H.264'ü seçerek devam edelim. Bizim kısaca kullanacağımız format her zaman bu olacak. Devam edelim. Buradaki tekrar böyle sistemsel olarak dizilmiş video bölümünü açalım. Alt kısma bakalım. Match Source'a tıklarsanız, tıklayayım bakın, tıkladım. Tıkladım.
Burada bu videonun özelliklerine göre buradaki frame size'ı, frame rate'i, bunların hepsini ayarlar. Match source'a tıklamadım. Ben diyelim ki 4K video çektim. Match source'a tıkladım. Burası 4K olacak. Diyor ki adam yani kaybın olmasın, kayıp yaşama. Buradaki kaynağa göre eşleştirmiş olduk. Ama biz atıyorum şunu YouTube 1080p seçtik. Şimdi buradan devam edelim. YouTube 1080 Full HD 1920'ye 1080 seçti. Frame rate'i demek ki bu dosyanınki de 2997 olduğu için frame rate'i 2997 seçmiş olduk. Ha, bunu tıklarda ben bunu 60 yaparsam bir şey değişir mi? Hiçbir şey değişmez. Görüntü kalitesi artmaz. Çünkü sen bunu bu kalitede çekmemişsin arkadaşım. Yani sen buraya 60 frame rate yapsan bile bir kalite değişikliği olmayacak. YouTube'a yüklediğinde 60 FPS gibi görünecek ama o kalitede gösterim olmayacak. O zaman biz bunu tekrar eski haline getirebiliriz. Burada Field Order Progressive olarak buna dokunmuyoruz. Bu aspect ratio bölümüne gelelim. Burayı da değiştirmeyin ya da burayı square pixel yapın. 1 olsun her zaman. Çünkü neden? Şimdi biz bunu 1920'ye 1080 yaptık ya. Bak diğer boyutlarda seçtiğim zaman atıyorum 0.90 seçtiğim zaman üstte altta boşluk bırakıyor. Yani en boy oranını değiştiriyor. Anlatabiliyor muyum? Bak 16'ya 9 yaptığım zaman çekimim böyle değilse sağda solda siyah boşluklar bırakıyor. Buna gerek yok. Bunu square pixel 1.0 seçeceksiniz. Arkadaşlar bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu frame rate konusunda bunu her zaman 29.97 seçmenize de gerek yok. Diyelim bazen resimler arka arkaya koyarız, video falan çekmeyiz ya da video da olabilir de. Hani buraya 30, 25'ten aşağı çekmeyin. Bak bu frame rate'i 25'ten aşağı yapmayın. 30, 25 veya bu videonun çekim rate'i olan 29.97 yapabilirsiniz. Ha sen zaten 4K 60 FPS bir çekim yapmışsan match source yaptığın zaman zaten burası kendiliğinden otomatik 60 olacaktır. Onu da kısmana gerek yok. Yani çekim kaliten yüksekse onu getirip de bu 2 saniye arasındaki resmi 30'a indirmene gerek yok. 60 ise daha akıcı, daha kaliteli bir görüntü olur. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki frame rate 29.97 şart değil. 25-30 yapabilirsin. 60 FPS bir çekim yapmışsan daha akıcı bir çekim, daha kayan, daha böyle tık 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 takılan değil de daha iyi bir çekim yapmışsan bunu zaten ona göre 60'a çekebilirsin. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Şimdi buradan devam ettiğimiz zaman render at maximum depth diyor. Bu en yüksek derinlikte render almaya yarayan bir durum arkadaşlar. Bunu seçmek render süresini acayip arttıran bir durum. Eğer çok fazla önemli bir şey değilse, örneğin bir YouTube videosu çekiyorsun. Zaten bunun gözün o farkı çok çok anlayamaz arkadaşlar. Göz bunu farkı anlayamayacaksa da ben bunu seçip de çok da yüksek sürelerle beklememe gerek yok. Bak şuna basınca less diyor, buna basınca more diyor, daha fazla göster diyor. Oradan çıkıyor. Sizde çıkmazsa kafanız karışmasın. Bu render at maximum depth ben YouTube videolarımda işlem için seçmiyorum açıkçası. Önemli bir şey yaparsın, çok önemli ticari bir şeydir. Yüzde binlerce kişi görecek falan bir şeyler var. Onu seçersin. Bu süreyi çok uzattığı için. Ha bir de bu şeyle de ilgili, yani bilgisayarın Donanımı, yazılımı, işte senin ne kadar süre ayırabileceğinle de ilgili. İstersen hepsini de seç ama süren çok artacaktır. Bunu da söyleyeyim. Bak, boyut artmasından bahsetmiyorum. Render işleme süresi çok artacaktır. Burada TV standartlar var. PAL veya NTSC birini seçebilirsin. Ben bununla ilgili çok fazla araştırma yaptım ama çok fazla arasındaki farkı göremedim. PAL seçen de var. Avrupa PAL seçiyormuş. NTSC işte. Yani Avrupa ve diğerlerinde işte PAL seçiliyormuş. PAL da seçebilirsiniz. Yani çok da fazla önemli değil. Çok da bir şey de değişmiyor açıkçası. Değişmediğini de göreceksiniz. Yani ben bunu match source neyse ona göre bırakıyorum yani çok değişmiyor. Use maximum render quality, en yüksek render kalitesini kullan diyor. Bu da yine dediğim gibi render süresini arttıran bir süreç. Bunu da çok fazla seçmiyorum. Çok önemli bir şeyse seçebilirsiniz. Ben YouTube videolarımda seçmiyorum. Genellikle de seçmiyorum. Render Alpha Channel Only'de bu da transparan renderlar almaya yarıyor dostlar. Şimdi burada transparan render derken nasıl yani arkası boşluklu bir render alacaksanız, örneğin abone ol butonu yapıyorsun. Hani diğer taraflar boşluk görünmesi lazım ya. Buna basarsan boşluk görünüyor. Basmasan siyah görünüyor arka taraf. Arka tarafa video yerleştiremiyorsun falan. Transparan render alma bölümlerinde kullanılan kısım. Time interpolation bu böyle frame sampling olarak kalsın arkadaşlar. Bunu çok fazla anlatmayayım ama çok ufaktan şöyle değineceğim, kafanızda çok karıştırmak istemiyorum. Örneğin yavaşlatılmış çekimde bir görüntüyü görmek istiyorsanız o kadar çok video karesi koymanız gerekiyor ki bir saniyede 30 frame rate değil de 100 frame rate, 300 frame rate, 1000 frame rate koyman lazım ki o arının o çiçeğe doğru duruşunu, yavaş yavaş kanat çırpışını görebilesin. Ne kadar çok görüntü gözünün önüne gelirse o kadar zaman yavaşlıyor hissine yakalanasın. Orada da diyor ki ben neye göre örnek alayım? O arayı kendim dolduracağım ya diyor. Biz de bunu frame sampling olarak bırakıyoruz. Buna karışmayın. Bu profiller high olarak kalsın. High olacak. Şurayı software encoding veya hardware encoding olarak seçebilirsiniz. Burada yazılımınızın ne ama hardware encoding olarak seçtiğinizde bazen bilgisayarlar bunu kaldırmıyor. Onun için hardware encoding seçmiyorsunuz. Performans bölümünü eğer hardware encoding seçmek istiyorsanız seçenekleri de ona göre ayarlayın. Projeyi de ona göre açın. Burada ben software encoding seçiyorum. Çünkü çok fazla sorun çıkmasını istemiyorum. Bilgisayarı çok yüksek profilli olanlar hardware veya sorun çıkmıyorsa eğer export aldığınızda hardware encoding'i de seçebilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Fakat software encoding'de biraz daha yavaş render alır. Onu söyleyeyim. Bu high olacak. Bu 4.2 olacak. Bunları çok fazla kafanızı karıştırıp da girip de uğraştırmak istemiyorum. Burada gelelim bitrate settings'e. Bu çok önemli bir konu. Bu olay bizim bütün video ayarlarımızı değiştirecek, video kalitemizi değiştirecek bölüm aslında burası. Bitrate settings. Burada 3 bölüm var. CBR, VBR 2 pass olarak geçmekte. Burada biz VBR 1 pass seçelim.
Şu şekilde görünebilir. 16'ya 16 olarak görünebilir. Bunu biz 16'ya 16 olarak kullanmayacağız. Sebebi de şu. Değerli dostlar, biz bunu YouTube'a yükleyeceğiz. Başka bir video yükleme bölümüne yükleyeceğiz diyelim. Bir video sınırsız büyüklükte olabilir ama biz bunu YouTube'a yüklediğimiz zaman YouTube bunu compress yapar. Yani sıkıştırır. Bunu VP9 adındaki kodeğiyle yapar. Yani şunu der, ya sen buraya 10 GB'lık bir şey yükledin de kardeşim, ben bunu 10 GB olarak karşıdakine gösterirsem bu adam cep telefonunda bunu açtığında yüklen babam yükle, yükle babam yükle, bu adamın bir, bunu izleyemez. 2, bunun bir sürü internet kullanımı olur. 3, ben bunu serverlarımda bu büyüklükte saklayamam. O zaman kodeğin mantığı neymiş? Demek ki kodeğin mantığı aynı kaliteyi bozmadan sıkıştırmaktır. Ha, burada da YouTube aynı kalitenin senin yüklediğin video istersen 100 GB olsun. Onu indiriyor, indiriyor, indiriyor. Senin gözünün alamayacağı kadar, yani gözündeki bozulmaya varmayacak kadar indiriyor. Orada bırakıyor. Ha, kaliteyi değiştirmeden boyutu düşürmüş oluyor. Burada da işte burası söz konusu. Bitrate demek bir saniyedeki, o bir saniyedeki videonun içindeki veri. Şimdi bu veri 1 GB da olabilir, 10 MB da olabilir, 100 MB da olabilir. Ama göz bir süreden sonra bunu fark etmez. Bir hasta için günde 2 ilaç yeterliyse 4 ilaç alması daha iyi, daha hızlı iyileşeceği anlamına gelmiyor. Yani bir şeye o şey ne kadar yeterliyse o kadar vermek lazım. Bu target bitrate'te de şöyle bir şey var. YouTube diyor ki kardeşim bak. Bak burada ayarlama var. İsterseniz internete YouTube target bitrate yazın. Bu ekran çıkacak. Diyor ki sen Full HD bir video çektiysen 10 megabitten fazla bitrate yüklemene gerek yok. Çünkü ben bunu indireceğim, zaten bu şekilde sunacağım. İstersen 16 yükle, istersen 25 yükle. Ben bunu 10 megabit'e indireceğim. Gözüm bunu çok fazla da anlamayacak. Sen bunu 10 megabitin üstüne çıkarma. Ha, geldin 4K mı çektin? O zaman 44 ve 56 megabit arasında bir seçim yapman lazım ki kaliten düşmesin. Zaten ben de buna indireceğim. Bu aralığa indireceğim. Bilgin olsun diyor. Bunu ne için diyor? Biz render aldığımızda abartmayalım diye. Kendi kendimize şımarıp da çok fazla gigabaytları yükselmeyelim diye söylüyor. Bu tabloyu ister buradan alın, isterseniz internete YouTube bitrate recommended falan diye yazın, çıkacaktır. Bu tabloyu buna göre ayarlayın. Demek ki 1080 Full HD'de 10 megabitin üstünde kabul etmiyorsa biz de buraya ne yazıyoruz? Gelip buraya 10 yazıyoruz. 10 yazdığımızda bakın bizim dosya boyutumuz ne oldu? 109 megabayta indi. Diyelim ki biz şımardık, bunu 20 megabit yaptık. Ne oldu? Bak 216 megabayta yükseldi. Aynı dosya. Kaliteyi de hiç öyle anlayamayacaksın yani. Ha. Aynı olacak sonuçta.
Ama işte böyle önemli. Şimdi burada diyoruz ya hani en düşük boyutta en kaliteliyi almak önemli diyoruz ya. İşte bu olay. Gel buraya 10 yaz. Bizimkisi 1920'ye 1080 yani Full HD. 10 megabit yazmamız lazım. 10 yaz, bak 109 megabayta indi. Bitrate olayı önemli olan dosya boyutunu kaliteyi bozmadan düşürmeye yarayan olay budur. Burada önerilene göre, YouTube'a göre ayarlama yapın. Kendi işinizde de bu size yetecek. Yani TV'ye yüklediğinizde, tatil anılarınızı falan izlediğinizde de bu size yeter. YouTube'da da yeter. YouTube'da bir video izlediğinizde yetmiyor mu size yani o kalitesi yeterli değil mi? Güzel. Onun için çok fazla bunlarla uğraşmayın. Ha bakın ne dedik? Böylece buradaki video bölümünü, video ayarını yapmış olduk. Biz burada video ayarı yaptığımızda zaten şu arada da özellikleri görebilirsiniz. Audio bölümüne geliyoruz. Audio bölümünde de AAC olacak. AAC olacak. Ve 48.000 Hz olacak. Stereo olacak. 5+ bir sistem kullanıyorsanız ama gerek yok, kafanızı karıştırmayın. Burası hep stereo olacak. Burası da bitrate'i de arkadaşlar düşürmenize gerek yok. 320 olsun. Bunu 192 yapayım, biraz daha megabyte düşsün diye düşünmeyin. Audio dosyalarının megabyte'ı çok böyle yüksek değildir zaten. 3 megabyte ya fark eder ya fark etmez. Bak şimdi ben bu audioyu kapatayım. Sessiz bir şekilde alsın videoyu. Bak 106 megabyte'a indi. Sesini de ekleyeyim videoya çıktı alırken ki mutlaka bu açık olsun. 109 megabayta yükseldi. Yani audio'nu 3-5 megabayt için burada bitrate'i değiştirmeyin. 320 falan alın. Daha fazla yükseltmenizin de çok fazla bir değişiklik yaramayacağı için 320 çok iyi bir ayar. Bu şekilde de audio ayarlarınızı yapıyorsunuz. Video ayarlarınızı da nasıl yapacağınızı zaten öğrendiniz. Bunları kapatalım. Burada diğer ayarlara şu an için sizin ihtiyacınız yok. Efekt ayarları falan filan var. İşte Lumetri ayarları var. İşte videonun şu görüntüsü kalitesini daha koyu, daha açık, daha renkli falan yapmaya yarayan mesela Bleach HDR bu şekilde bunlar bu ayarlar ama biz bu ayarları zaten Premiere Pro'da yaptığımız için bunlara hiç gerek yok. Şunları seçmeyin. Metadata falan var. İşte general ayarlar falan var. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Mesela şurada time codec var. İşte ne kadar, kaç dakika sürdüğünü falan gösteriyor. Kaç saniyesini falan gösteriyor. Bu tip şeyler de burada. Bunlara ihtiyaç duymayız genelde. Video ve audio ayarları böyledir. Bunu gelip buradan daha sonra buradan save preset deyip kaydedebilirsiniz. Tek tıklamayla buradan çekip geri getirebilirsiniz. Burada da Premiere Pro 2023'ün en iyi ayarlarını, en düşük boyutlarda nasıl render alacağımızı, en kaliteli videoları en düşük boyutlarda nasıl alacağımızı öğrenmiş olduk. Buradan da export'a tıklayarak orada nereyi belirttiysek dosyamız oraya render oluyor. Daha sonra bunu YouTube'a hop atabiliyoruz. Bu derste Premiere Pro'da render ayarlarını öğrenmiş olduk. After Effects'te de durum böyle. Abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.